Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Muz yiyor adlı bir oyun oynayacağız. Bulduğum garip oyunlar oynamaya çalışacağım. Bulduğum garip oyunlardan birisi de bu. O yüzden bu oyunu oynuyorum zaten. Şimdi oyuna giriş yapıyoruz. VPN olduğu için, VPN ile girdiğim için şimdi girişte birazcık kasabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Oyun başlamış zaten ya. Neyse, izleyelim arkadaşlar. Bir sonraki bakalım ne olacak. Merak ediyorum. 2 dakika diğer turu izleyeceğiz. Ben nasıl görüldüğünü bilmiyordum arkadaşlar. Hatta bir dakika. Kısa süre. Bir turu izleyeceğiz işte. Arkadaşlar. Şu an bir dakikası kaldı arkadaşlar. Devam ediyor. Ben oynamıyorum değil mi şu an? Ben oynamıyorum şu an. Sadece bakabilirim. Buradan muzu izleyelim arkadaşlar. Nasıl yapıldığını anlarız. Ben pek oyunu anlayamadım da. Ya böyle gidiyorsun, gidiyorsun, o kadar arkadaşlar demek ki. Evet, bitti zaten. Bir dakika bile sürmedi arkadaşlar sanıyorum. Bir dakika sürdü sadece. Şimdi başlar biraz daha. 27 saniyeye başlayacak. Ben bu oyunun bir tane kaydını yapmıştım ama telefonun tam gideceğim ama şarjı bittiği için kayıt çöpe gitti. O yüzden şimdi ikinci kaydı yapacağım. İkinci kayıt nasıl olacak bilmiyorum. Niye eğildi benim karakterler? İnşallah güzel bir kayıt olur. Bir önceki kayıt güzeldi. Ben niye direkt attım ya? Neyse arkadaşlar, direkt attım. Kusura bakmayın. Burada muz var. Arkadaşlar oyuna başlamadan ya bu ne? Kaçmak. Kaçmak istiyorum ben arkadaşlar. Bu oyun bence güzel bir oyun. İşte öyle bir oyun işte. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Söylemezsem bazı insanlar unutuyor. O yüzden söylüyorum. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Şimdi oyunumuza devam edelim. Tek zamanım yok. Çünkü 10 dakikanın altında videolar çekebiliyorum sadece. Muz burada. Muz burada. Şimdi ölemem, video çekiyorum ya. Ölmedim. Yes. Kurtulduk arkadaşlar. Muz oradaydı. Buradan eğilelim.
Ha, burada bekleyelim arkadaşlar. Buraya sığınalım. Muzlar şu delikler geçemiyor bildiğim kadarıyla. Küçük ben değil ya bunlar. Ne denir artık bilmiyorum da buralardan geçemiyorlar. O birisi yenilmiş bile. Ahmet yenildi. Okuyamadım tam. Birisi yenilmiş bile arkadaşlar. Yenilmiş derken gerçekten yenilmiş. Yani muzlarını yemiş. Bir burada bekleyelim arkadaşlar. Gelirse böyle. Bir de buradan gelirse böyle. Buradan gelirse böyle. Şuradan. Oh, muz, muz, muz. Muzu gördünüz mü arkadaşlar? Muzu gördünüz değil mi? Aa, muz kovalıyor. Muz burada. Muz burada. Muz burada. Muz, Daniel öldü. Daniel kaçtım. Arkadaşlar burada beklenin iyi tarafı işte ölmemek. <laughs> Burayı daha iyi buldum. Diğer oyunda bu taktiği yapmadım. İki tane mi muz var ya? Muz geliyor. Muz geliyor. Kızı yedi. Kızı yedi. Kızı yedi lan. Kız yedi. Kızı yedi lan gözümün önünde. Nerede o pislik? Oh. Geliyor, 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 geliyor. Kurtuldum. Orada mı lan? Yok. Muz buralar. Orada arkadaşlar gördünüz değil mi? Ben hiç etmeyi bilmiyorum bu arada. O yüzden video biraz kötü oluyor. Ah! Ah! Ya dişiyle uğraşıyordum ya. Hayır. Dişle uğraşıyordum arkadaşlar. O yüzden oldu. Neyse arkadaşlar. 3 dakika beklemeyelim arkadaşlar. Ben bir çıkıp tekrar gireyim. Hemen. Arkadaşlar sizin için. Hemen çık tekrar girelim arkadaşlar. O kadar 3 dakika bekleyin. Yani beklenmez. 3 dakika beklenir mi? Hayır, zaten 4 dakika kalmış diyor. O yüzden bir tur daha oynamak istiyorsak hızlıca oynamamız lazım. Şimdi tekrar girdik o yüzden arkadaşlar. İnşallah bu tur hızlıca başlar. 42 saniye. Abi 29 saniye, 28, 27. Abi burada çok hızlı bitirmem lazım arkadaşlar.
Bu tur hızlıca ölebilirim. Ne? Hemen oynayabilirim. Çünkü 3 dakika kaldı. Turlar 4 dakika falan oluyor. O yüzden bunun tamamını oynayamayacağım. Özür dilerim. Yani hızlıca biterse veya ben muz olursam hızlı biterse o zaman tamamını oynayabilirim işte. Soyulmuş bir yere gireyim arkadaşlar. İşte o zaman tamamını oynayabilirim. O yüzden şimdilik böyle. Kusura bakmayın arkadaşlar, yani böyle olacak. Ne yapayım? Enfeksiyon deseydim keşke. Enfeksiyon güzel ya. Enfeksiyon güzel. Bana çok güzel oyun. Neyse. Şimdi kaçmaya başlayabiliriz arkadaşlar. Ben şuraya gideyim. Buradan devam edeyim. Sonra buraya da gideyim. Burada mı? Muz burada mı? Ne ara geldin lan? Pislik muz. Huu, orada. Orada, orada. Muz şuradaydı az önce. Arkadaşlar kurtulduk. Kurtulduk, tamam. Kurtulduk. Kaçabilirim artık. Hayır! Ah! Koş! Koş! Geç, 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 geç. Oo. Hayır! Git, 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 git. Tamam. Arkadaşlar kurtulduk. Arkadaşlar kurtulduk. Aa, muz koydu buraya. Buna bassam düşeceğim. Hayır, tutacak beni pislik. Hayır. Eyvah. Gidiyorum. Neden inmiş olduk muzu. Böyle bir şeymiş arkadaşlar. Şu an bakınıyorum. Ha, puzzle. Heh, gidemiyorum. Ya pislik buraya koymuş. Hayır. Her tarafa koymuş. Hayır. Hayır geliyor. Kurtuldum. Bir dakikamız kaldı arkadaşlar. Ne oluyor lan?
Kaç. Çıkış 2 dakika içinde açılacak. Ama arkadaşlar benim sürem kalmadı, 50 saniye. O yüzden hızlıca oyunu bitiriyorum. Öldür beni Muz Bey. Muz Bey öldürebilirsin. Muz Bey öldür. Muz Bey öldür. Muz Bey öldür. Muz Bey öldürdü arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Şu an kayı kapamam lazım. Çünkü 10 dakika olmaz. 10 dakika olursa iş biter. Videoyu yayınlayalım. Bye bye.